Reisim uyuyor musun?
Ne varsa ver.
Önder arkadaşla birlikte geldik, diyeceklerimiz var.
Gelin.
Reis, bomba tamamen istihbarat işi.
Cemre Hanım'dan istettim fotoğrafları. Önder arkadaş bu kişiyi istihbarattan olduğunu teşhis etti. Akif'in adamıymış.
İsmi, cismi, adresi.
Onların hepsi sabah elimizde.
Önder.
Buyur reis.
Bomba istihbaratın işi diyorsun yani.
Birkaç yerde amatör izlenim verilmiş olsa da öyle.
Sen anlıyorsun bu bomba işinden.
Oo, ne diyorsun reis?
Sana sormadım Zafer.
İstediğin yeri ister amatör gözükerek, ister herhangi bir istihbarat örgütünün imzasıyla uçur.
Mühimmat.
Reisim, istemediğin kadar bulur devrem.